Evet, Bilecik seyahatimizi bitirdik. Dün akşam yorgun yorgun yataklarla buluştuk. Bu sabah yine erkenden kalkıp saat 9.07 yüksek hızlı trenini bekliyoruz şu anda. Birazdan gelecek kendisi, ona atlayacağız. Nereye gidiyoruz efendim? Eskişehir'e gidiyoruz. Eskişehir'in güzelliklerini sizlerle paylaşacağız. Az sonra trenin içinde buluşmak üzere efendim. Kendisi geliyor. Abi şu işlere bayılıyorum ya. Merhaba, kesin kahven vardır senin şimdi. Harika ya. Alabilir miyim ya?
Tabii ki. Sade sütlü nasıl olsun?
Sade lütfen. Süt bizi bozar. Birçok yeri ilk defa görüyorum bu sayede. Yani dereler, göller, eski tarihi evler, terk edilmiş yerler, hepsini görebiliyorsun. Trenle seyahat etmek yani kendi adıma çok çekici. İlk fırsatta ailemle birlikte de bu tura çıkacağım. Şimdi Bilecik'le ilgili mesela nasıl Bilecik buram buram Osmanlı kokuyorsa, her adımında bunu hissediyorsan, Eskişehir Bilecik arasında da Kurtuluş Savaşı'nın birçok izi var bu bozkırlarda. Bunları yolda giderken görmek çok zor yani. Yüksek hızlı tren çok modern ama içinde verdiği hissiyat çok huzurlu. O yüzden de müsaadenizle biraz daha keyfini çıkarıyorum.
O da gitti. Gördüğünüz bu yüksek hızlı tren Söğütlü Çeşme'den kalkıp Konya'ya kadar gidiyor. Biz Eskişehir'de şimdi indik. Söğütlü Çeşme'den Bilecik'e yaklaşık 2 saat 20 dakikada falan gelmiştik. Buraya da 40 dakikada geldik. Yani toplamda 3 saate yakın bir süre içerisinde Eskişehir'e varıyorsunuz. Kadıköy'den bindiğinizde Eskişehir'e 3 saat falan sürüyor. İşte diğer tren de kalkıyor. Ona da bay bay diyelim. Porsuk Nehri kıyısına kurulu olan Eskişehir tam bir öğrenci şehri. Şehrin yüksek hızlı trenler için bir kesişim noktası olması da bu fırsatı perçinlemiş. Eskişehir yüksek hızlı trenle Ankara'ya sadece 1 saat uzaklıkta. Şehirdeki ilk durağımız Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı bir kuruluş olan TÜRASAŞ. TÜRASAŞ bugün yerli vagonlar, lokomotifler, motorlar, tren setleri üretiyor. Ancak bizim ziyaret nedenimiz TÜRASAŞ'ın 60 yıl önce ürettiği Türkiye'nin ilk yerli otomobili devrim arabası. Bu müzede odacıklarda birinci günden işte 30. güne, 30. günden 90. güne diye odacıklar yapmışlar. Bu devrim arabasının ilk gününün odası diyeyim sizlere, daha net olur. Bu alçıdan yapılmış ilk modeli, arabayı yapmak için öncelikle modelini yapmanız gerekiyor. Devrim arabalarının kaportalarını elle vurarak düzelterek yapmışlar ve zor bir işçiliği var. Motor Sivas'ta üretilmiş, tamamen el yapımı, döküm bir motor, yerli. Burada 1'den 38. güne kadar, bu tarafa geldiğimizde de 63. günden 95. güne kadar süren bir süreci anlatıyor burada. Kapılar, camlar takılıyor. Hepsini tamamen, neredeyse hepsini burada yapıyorlar, bu fabrikada yapıyorlar. Bu da gene modeli, yani çok acayip duygular, çok acayip. Bir mucize var ortada ama garip bir soru işareti var.
Burada da 129. güne, yani sonuncu güne geliyoruz. Burada ekip projeyi bitirdi. Burada harcamaları ne kadar toplanmış. Yani arada onu da söyleyeyim. Bu müzeyi mutlaka gezmeniz lazım. Yani tüm samimiyetimle. 4 tane üretiliyor. Bu 4 tane araçtan 2 tanesi Ankara'ya gitmek üzere trene bindiriliyor. Fakat olur da hani patlama çatlama olmasın diye trene bindirilirken benzinini tamamen alıyorlar arabaların. Arabalar normalde gidiyor. Fakat Ankara'ya indikten sonra panik halinde, telaş halinde benzin almayı unutuyorlar. Dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel arabaya bindiğinde o geçiş töreninde 100 metre gidiyor ve araç kalıyor. Diyorlar ki benzinimiz yok, benzin almadık. Çok fazla eleştiriye maruz kalıyor. Buna mı para yatırılır vesaire derken, yani bir araca para yatırmayıp bu bütçenin 2 katını mesela at çiftliğine veriyor o dönemki hükümet. Bana sorarsanız devrime verilse şu anda inanılmaz bir markanın, inanılmaz bir gücün sahibi olabilirdik ama o zamanki anlayış ya da düşünceler maalesef devrimin önünü kesiyor. Göreceğiz, birazdan kendisine dokunacağız, elleyeceğiz. Yani sadece fotoğraflarla, sadece parçalarla burada hissettiklerimiz çok yüksek, çok yoğun duygular. Şimdi devrimin yanına gidelim. Devrim arabasına dokunmak da nasip oldu. Abi bildiğin Amerikan arabası gibi. Ayda olaya bak. Çok acayip değil mi ya? İnanılmaz bir hissi var. Yani bu kadar yıllık hayatımda böyle bir hisse kapılmadım. Bunun hepsi el yapımı, devrim arabası. Elle yapmışlar tek tek. Kalıp yok. Komple el işçiliği. Zaten yüzeyler böyle çekiçle vurulduğu belli oluyor. Ama ben bayıldım. Keşke benim olsa. Dönemin Başbakanı Adnan Menderes Devlet Demiryolları'na diyor ki bir tane diyor tren üretin, buharlı bir tren ve Ankara Gençlik Parkı'nda çocukları gezdirsin diyor. Bu treni de, bu lokomotifi de Eskişehir'de üretiyor Devlet Demiryolları o dönem ve bu lokomotif kalkıyor gidiyor, tamamen Türk malı, tamamen bizim işçilerimizle yapılan bu lokomotif Ankara Gençlik Parkı'nda çocuklara hizmet ediyor. Ardından bu lokomotif bir çığır açıyor ve Devlet Demiryolları artık Lokomotif ya da tren yapabileceğine karar veriyor ve ondan sonra iş çığırından çıkıyor tam anlamıyla. Çünkü küçük çocuklar için yapılan bir lokomotif artık büyükleri taşıyan, uluslararası yolculuklar yapan, yükler taşıyan bir tren haline geliyor. Her şey çocuklar için başlıyor ama iş bambaşka yere gidiyor. Eskişehir modern bir şehir ama aynı zamanda Odunpazarı'nda yer alan Osmanlı evleriyle buram buram tarih ve kültür kokan bir yer. Birçok tarihi binanın restore edildiği bölge 2012'den beri Dünya Mirası geçici listesinde yer alıyor. Burası Eskişehir Odunpazarı. Eskişehir'in en eski yerleşim yeri burası. Bu evler çok kıymetli. Çerçeveler farklı, kapı girişleri farklı. Bazı kapılar çift kanatlı oluyor. Çift kanatlı olduğu zaman da işte varlıklı üst düzey birilerinin evleriymiş falan. Yani görseli bambaşka bir zevk. İçerilerde yürümesi bambaşka. Hani bakmaktan fotoğraf çekilmeyi unutuyorsunuz. Öyle bir yer. Oo, balık. Balık bizim işimiz. Bu işler bizim işimiz. Ama buradan çocuklara buradan balıkla ilgili bir kolye almadan gitmem. Cem Kılıç Bey bana balık yapacak ama bayıldım, yani bayıldım. Daha önce camla bu kadar çok münasebetim olmadı. İlk defa oluyor. Hatta ilk defa yanımda biri bir şey yapıyor camdan. Ama detaylar inanılmaz.
Şans eseri sokakta ateş yakan cam yapan birini gördük 12 yıl önce bundan. Uğur böcekleri, nazar boncukları yapıyordu. Ahbap olduk, tanıştık, denedik falan derken öyle ufak ufak başladık. Sonra yavaş yavaş mesleğimle beraber götürüyordum. Denizciyim aslında. Açık denizde çalışıyordum. Karada olduğum vakitlerde yapıyordum. Sonra bu atölyeyi açınca öyle aldı yürüdü işler, mesleğim oldu.
Bu camlar nereden geliyor?
Bu camlar, bu kullandığımız cam çubuklar, bu arkamdakiler Venedik'ten geliyor. Venedik'in bir adası var Murano diye. Orada üretiliyor. Orada çok kadim bir meslek bu.
Ama oraya da buradan, Anadolu'dan, en son İstanbul'dan kaçanlar oraya götürüyorlar bu zanaatı. Eskiden bu bölgede aslında günümüzdekiyle belki çok alakası olmasa da Frig Vadisi, Kütahya, Afyon, Bilecik, Eskişehir arası dünyada en fazla cam buluntu burada çıktı. En fazla sağlam buluntu burada çıktı.
Çok eskiden gelen bir sanat. Sizler sayesinde ilerilere aktarılıyor. Keza genç bir arkadaşımız. Belki de sen de günün birinde birilerine aktaracaksın ve devam edecek bu sistem. Eskişehir çok kozmopolit bir yer. Yani Tatarlar, Muhacirler, Bulgarlar, Romanlar bunların hepsini Eskişehir kendi bünyesinde bulunduruyor. Tabii insanlar buraya gelirken de kendi kültüründeki yemeklerle geliyorlar. Bunlardan bir tanesi de çi börek. Deneyelim. Hadi başlayalım. Evet, Eskişehir'e geldik. Burada Eskişehir'in yöresel lezzetlerini test etme şansına da ulaşıyoruz. Şimdi önümde bir çi börek var. Çi börek aslında Tatarların yemeği. Kırım Savaşı'nda, 1860'ta Kırım Savaşı'nda bu tarafa gelen Tatarlar kendi yemeklerini de buraya getirmişler. Bunlardan biri de çi börek. Çiğ börek. Çiğ değil, yumuşak G yok. Onların dilinde çiğ, güzel, nefis, beğenilen anlamına geliyormuş. Yani güzel bir börek yiyeceğiz efendim. Sımsıcak kendisi şu anda. Yanımızda ayranımız ve acılı domates turşumuz da mevcut. Şimdi sizler için test ediyorum. Bunlar elle yenmeli abi. Temiz ellerle yenmeli. Şöyle bir katlayalım. Doyurucu, kıymalı. İçinde soğan da var. O soğan da geliyor. Yufka diyebilirim buna. O da ince olduğu için de lezzeti hemen sizin ağzınıza geçiriyor. Hani anneannelerimizin yaptığı lezzetlerden hiçbir farkı yok. Kusura bakmayın, afiyetle yiyeceğim efendim. Odunpazarı sadece yeme içme mekanlarına ev sahipliği yapmıyor. Aynı zamanda Eskişehir'e özgü bir taş türü olan lüle taşı işleme sanatının da merkezi.
Eskişehir'de tabii lüle taşıyla da buluştuk. Sema Hanım ilk kadın lüle taşı sanatçısı, doğru mu? Güzel gittim şimdi.
Doğru. <laughs> Evet.
Ya ben nedir bu lüle taşı? Yani görünüşte büyük olup elimize aldığımızda çok hafif.
Evet. Çok hafif bir taş. Dünyada bir tek Eskişehir'de çıkan, buraya özel bir değer aslında lüle taşımız. Bizim baba dede mesleğimiz, köyümüzden çıkartılıyor. Ailecek işliyoruz biz bu taşı. Çıkartıldığında böyle yumuşak peynir gibi havayla temas edince sıkışıp sertleşen bir taş. Taşın tabii ki işlenebilme özelliği var. Harika bir sanat bezeme malzemesi aynı zamanda.
Burada hanımefendi gerçekten sanat yapmış. Bunu görebiliyorsunuz. Yani aslında burası bir mağaza ama sanki böyle bir müzeye girmiş gibisin. Teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ediyorum.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Yüksek hızlı trenle Söğütlü Çeşme'den başlayan seyahatimiz Bilecik'te, ilk turda Bilecik'te bitti. Bilecik'i gezdik, gördük, çok da sevdik açıkçası. Ama Bilecik'ten aklında ne kaldı dersen birinci olarak Ertuğrul Gazi efsanesi kaldı. İkinci günümüz Eskişehir'deydi. Eskişehir'de devrim arabasının hikayesine gözlerim dolarak şahit oldum. Buraya da yine yüksek hızlı trenle çok kolay, çok keyifli bir yolculukla gelip devrim arabasının hikayesini sizler de görebilirsiniz. Aynı zamanda bu muhteşem Eskişehir'in de tadını çıkarabilirsiniz diye düşünüyorum. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki bölümde trenle gideceğimiz hangi ilden sizlere sesleneceğiz. İyi seyirler.